Bebeğin kek yaparken sakarlıkları. Ay. Günaydın. Ben bir kahvaltı hazırlayayım. En iyisi şöyle hazırlayayım. İşte mutfak tamam. Şimdi kızımı uyandırmak. Kızım. Anne uyandım. Tamam kızım. Güzel kızım. Birazdan markete gideceğiz. Yemeği yedikten sonra oradan kekini alacağız. Bir şeyler alacağız. Sen de kendine bir tane oyuncak alabilirsin. Ama küçük oyuncak. Tamam anne. Kahvaltımızı edelim. Hadi ettik diyelim de. Bu kek şey ne olacak acaba? Hadi gidelim. Ding dong, ding dong. Misafir geldi. Çıkırt. Aa Pamiş Bey, Pamiş Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk da ben bu arada misafir olacağım da bu kamera niye çekiyor bu? Bu kim, bu kim? Bu kim annesi? Bu kim ya? Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Şu güzelliğe bakın. Güzel. Prenses. <laughs> Siz kıza bakın. Şu kız nerede? Ben çirkin kız olurum normalde. Ama hadi neyse şimdi is. Ay kupanın fiyatı. Ay kırıldı, pardon. Pamiş ya. Seni yerim, patini büküyor. Bu bizim babamız. Canım babam. Seni çok özledim. Sırtına bineyim mi? He? Oynamanı ister misin? Kafana bindim. Oh, acıttım baba. Baba, baba sen çok tatlısın. Ya şu gözlere bakın. Masum. Ya, aa, beni kaçırdı. Aa, pardon. Mutfağı yıktım şu an. Neyse mutfak eşyalarını hazırlıyorum. Unumuz yok evde. Ha, unun varmış. Süt yok. Evet. Sonra şeker yok. Pasta yapacağız ya. Evet. Bir de bal yok. Biz normalde pastayı ballı yaparız. Ballı. Üstüne böyle bal dökeriz. Değil mi yani? Krema eksik bir de. Evet, krema eksik. Marketten biz krema almaya gidelim. Hadi gidelim. Şıkırt diye.